O yüzden biz Kur'an, tüm Kur'an, Kuran dışında hiçbir şey diyoruz. Ve sizi de kendimize çağırmıyoruz. Bakın biz yanılıyor olabiliriz. Biz yalan söylüyor olabiliriz. Biz sizi manipüle ediyor olabiliriz. Nitekim din mecrasında böyle şeyler var. Herkes dine girdiği zaman böyle şeylerle karşılaşıyor. Ve kime güveneceğiz diye soruyor. Biz diyoruz ki biz yalancıyız. Kardeşim biz yalancıyız. Biz yalan söylüyoruz. Gidin ayetleri okuyun. Kendiniz görün. Biz de bundan daha safi bir çağrı olabilir mi? Kendimize çağırmıyoruz. Biz bir tarikat değiliz. Bir örgüt değiliz. Bağımsız insanlarız. Ee, sosyal medya üzerinden birbirimizle konuşuyoruz. Ha Kadir'le yakınız. Arada bir birbirimizi ziyaret ediyoruz. Ama Kur'an'da yoksa kardeşim bize karşı gelin. Deyin ki hayır sen Kur'an'a aykırı hareket ediyorsun. Bizi Kur'an'la yargılayın. Kur'an'da yoksa kabul etmeyin. Varsa kabul edin. Çok basit bir prensip. Kur'an'da varsa kabul edin, yoksa kabul etmeyin. Bu nedir biliyor musunuz? Bu din adına sizi özgürleştirecektir. Bu din adına size özgürlük kazandıracaktır. Çünkü hiçbir tarikat lideri, hiçbir cemaat lideri din adına size size bir şey dikte edemeyecektir. Tarikat lideri veya cemaat lideri bir şey söylediği zaman Kur'an'da var mı? Göster. Göster bakalım. Ne diyecekler? Sen ondan daha mı iyi biliyorsun? O alim, o işte allame-i cihan. Göster. O bir insan. Allah tarafından yetkilendirildi mi? Allah ona bir görev mi verdi? Göster. Kur'an'da göster bana. Bir şey Kur'an'da varsa inanıyorum. Kur'an'da yoksa iman etmiyorum. Ve